Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Bu videoda <clears throat> altıncı Ulusal Süs Tavukları yarışmamızdayız. Afyon Sandıklı'da. Şöyle. Yerli ve milli ırklarımız Denizliler, Trabzon Gugulluları, doksan beş puan ondan ödül almış bir hayvan. Tanımlama prosedüründeymiş. Kolay gelsin abi. Şöyle genel olarak kafesleri geçeyim. Yerli ve milli hayvanlarımız, Osmanlı Sultan tavukları. Selam. Aleykümselam abi. Şöyle. Burada kazlarımız. Erdoğan Bey abinin. Evet, Erdoğan abi de burada hayvanları çekiyor. Burada da Marmara Hobi Kaz Çiftliği'nin hayvanları var. Şöyle. Maşallah. Bakalım yine burada da Marmara Hobi Kaz Çiftliği'nin şöyle. Benim çok dikkatimi çeken hayvanlardan. Kaldak, yani cüce ördek. doksan puan almış bir hayvan. Şöyle. Bu da doksan beş puan almış bir hayvan. Çok tatlı hayvanlar. Pompon ördekler de yine aynı şekilde. Şöyle. Şamolar. Isparta'ya selamlar. Cüce koşunlar. Türkiye şampiyonu. doksan beş puan. doksan altı puan Türkiye şampiyonu. Şampiyonlar için çok ayrı bir video çekeceğim. Yasin Naim Onur kardeşim yine Türkiye şampiyonu.
Eyvallah kardeşim.
Hem tavukta hem horozda şöyle gösterelim.
Teşekkür ederim.
Seyircilerimize bir söylemek istediğim bir şey var mı Yasin'im?
Mutlaka senin kanalına abone olup like atmayı unutmasınlar. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şöyle.
Beyaz cüce koşinler. Şöyle yine bir Türkiye şampiyonu. Isparta'ya selamlar. Ramazan Can abiye de selamlar. Çok Koşin Kulübü. Öyle.
Arif abi. Yedi
Orloflar. Seyircilerimiz. Evet. Öyle. Sandıklı'ya selamlar. Üstü kardeşime. Gülübük bantamlar. Şöyle devam edelim gezmeye. Üstü kardeşime selamlar. Güvercinler, tavşanlar. <clears throat>
Tamam işte o bizim dün oturduğumuz yer güzel. Tamam mı? Oraya getireceğim senin ikisini.
Evet, yarışma alanımız genel olarak böyle. Standlar var. Hobi Folluk, Erkan abi. Böyle. İlaçlar. Efendim Özden abi, kokart almışsın yine. Özden Atakul abimiz. Elif ablanın standı. Şurada Bordo Mavi'nin standı vardı. Trabzon Zerdava Köpeği Derneği. Aa, Zerdevalar. Ana sponsorumuz Metin abi. Selamlar olsun. Ödüller. Ödül töreni gerçekleşecek. <clears throat> Şöyle. Federasyon e, şu ilk odadaydı galiba abi.
Kokarat lazımmış. Türkiye şampiyonu yazalım oraya.
Aa, ilk odada olmaları lazım abi. Şöyle.
Vay kardeşim.
Şampiyonumuz <laughs> Ahmet abi.
Ben mi? Şerefeli şampiyonu desene.
Fotoğraf. Öyle. Kadir abimize de selamlar. Şöyle. Karantina bölgemiz.
Ramazan abi merhaba.
Merhaba gülüm.
Merhaba. Şu da yarışmanın dışarı alanı. Şöyle manzarayı da çekeyim. Son bir de karantina durumuna bakalım. Burada hasta hayvanlarımızın tedavisi gerçekleşiyor. Çeşitli rahatsızlıklardan burada hayvanlar. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Devamı gelecektir.